Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Kasım Salı, sizlerle Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. Eğlence için oturdukları masadan yaralı halde kalktılar. Kendi evlerinin bahçesinde önce alkol sofrası kurdular, sonra birbirlerine girdiler. Gözlerini hastanede açtılar. Evinde ölü bulundu. İyi Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Tunahan Sapmaz, Erenler'deki evinde ölü bulundu. Sapanca'da silahlı kavga. Sapanca'da akrabalar arasında arsa meselesi yüzünden çıktığı iddia edilen kavgada bir kişi silahla vurularak yaralandı. Saski Ekrem Yüce'nin yanında. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Kurulu Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin başkanlığında toplandı. Şikayet alan oyuncaktan toplama kararı. Ticaret Bakanlığı iki firmanın oyuncağıyla ilgili toplatma kararı aldı. Bakanlık akabinde satın alınmış olan ürünlerin de geri getirilmesi istendi. Kazada biri bebek, iki kişi yaralandı. Anadolu Otoyolu Sakarya geçişinde sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil takla attı. Meydana gelen kazada biri bebek, iki kişi yaralandı. Tebrikler Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi futbol takımı. Sakarya'da düzenlenen kurumlar arası futbol turnuvasına katılan Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi futbol takımı çıktığı ikinci maçtan da 3 puan alarak 2'de 2 yaptı. Başkan Yüce, kalbimizin bir yanı her zaman Balkanlarda atıyor. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Türkiye'de okuyan Kosovalı Öğrenciler Birliği'nin düzenlediği geceye katıldı. Programda konuşan Başkan Yüce, Kosovalı kardeşlerimiz tüm kültürel değerleriyle bu şehre her zaman önemli katkılar sağladılar, sağlamaya devam ediyor diye konuştu. Açelya Akkoyun, Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde. Adapazarı Belediyesi Kasım ayı kültür sanat etkinlikleri kapsamında tiyatro ve dizi oyuncusu yazar Açelya Akkoyun sevenleriyle buluşuyor. Bugün hava nasıl? Sakarya'da bugün hava ne durumda? Nasıl giyinmelisin? Şemsiye almana gerek var mı? İşte tüm bu soruların cevabı sizlerle. Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizleri YouTube kanalımız Sakarya Haberdar, haber sitemiz sakaryahaberdar.com'dan takip etmeyi unutmayınız.